Merhaba sevgili izleyenler. Bugün ilaç ve dermokozmetik sektörünü konuşmak üzere sektörün profesyonellerinden Hande Demirdere ile birlikteyiz. Hande Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü gerçekten ilaç ve dermokozmetik konusu aslında bugünlerde herkesin merak ettiği bir konu. Siz yıllardır bu sektörün içindesiniz ve uzman da bir hekimsiniz. Bu konuyla ilgili merak ettiklerimizi sizden dinlemek isteriz.
Hayır.
Uzman bir tıp doktoru olarak kariyerinize global bir ilaç firmasında başladınız ve 4 yıldır da Pierre Fabre'nin genel müdürü olarak devam ediyorsunuz. Peki uzman bir hekim olarak ilaç ve dermokozmetik sektörünü seçmenizdeki temel motivasyon kaynağınız neydi?
Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1997 yılında mezun oldum. 2001 yılında da İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde İç Hastalıkları Anabilim Dalı uzmanlık eğitimimi tamamladım. O dönemde akademik kadro olmadığı için ilaç sektörünü denemek istedim ve yaklaşık 20 yıldır da ilaç sektöründeyim. Bu süreçte uluslararası firmalarda 6 yılı Rusya'da olmak üzere bunun da 1 yılı Çin ve Hindistan'ı da kapsayan geniş bir bölgesel pozisyonda olmak üzere medikal, satış, pazarlama fonksiyonlarında orta ve üst düzey yöneticilik yaptım. 2017 yılında da Pierre Fabre İlaç Şirketi'nin genel müdürü olarak göreve başladım. 2020 yılı itibariyle de tarihinde ilk kez ilaç ve dermokozmetik şirketlerinin tek yöneticisi olarak Pierre Fabre Türkiye'nin genel müdürü olarak atandım. Pierre Fabre'de çalışmayı tercih etme nedenlerime gelecek olursak, öncelikle Pierre Fabre Global'in Türkiye'ye yatırım yapma isteği ve planı, bu anlamda da aldığı aksiyonlar beni çok etkiledi. Ayrıca bir doktor olarak Pierre Fabre'nin vakıf statüsünde olması ve yaptığımız işin bir kısmının da ihtiyaç sahibi olan kişilere, ihtiyaç sahibi kişilere yardım olarak dönüyor olması bu kararımda oldukça etkili oldu. Şirketimiz aslında Monsieur Pierre Fabre tarafından 70 yıl önce bir eczaneden geliştirilmiş ve bugün dermokozmetik, üroloji, kadın sağlığı, tüketici sağlığı alanında hizmet veren, onkoloji alanında hizmet veren uluslararası bir vakıf şirketi. Pierre Fabre sağlıktan güzelliğe sloganın yansıttığı üzere her türlü güzelliğin önce sağlıktan geçtiğinin bilinciyle ürünlerini botanikçi kimliğiyle ve en doğal yöntemlerle geliştiriyor. Bu anlamda dünyada bir ilk olduğumuzu düşünüyorum ve böyle bir firmada görev yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Vakıfın kuruluş hikayesi de etkileyici. Monsieur Pierre Fabre, Afrika'ya yaptığı yolculuklar sırasında oldukça tehlikeli sağlık durumlarına tanık olmuş. Örneğin etkisiz ve sahte ilaç dağıtımı, uygun olmayan sağlık hizmetleri, tesisleri, eczane ve medikal personel eksikliği gibi Afrika'daki çocuklara aşı diye su enjekte edildiğinin fark etmesi üzerine Afrika'ya sağlık desteğine başlaması beni en çok etkileyen hikayelerinden bir tanesi. Tüm eşitsizlikler içinde en kötüsü sağlık hizmetlerindeki eşitsizliktir demiş Monsieur Pierre Fabre. Bu sözlerini de gerçeğe dönüştürmek için sağlık erişiminin kısıtlı olduğu bu ülkelerde yüksek kaliteli sağlık hizmeti ve ilaç erişimini geliştirmeyi kendisine hedef bilmiş. Bu misyonun da devam etmesi için, kendisinden sonra da devam etmesi için 20 yıl önce şirketi vakıf statüsüne dönüştürmüştür. Ve Pierre Fabre bugün de sosyal sorumluluk alanında sertifikalı sayılı firmalardan bir tanesidir. O yüzden de bu firmada olmaktan çok büyük mutluluk ve huzur duyuyorum.
Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında Monsieur Pierre Fabre Afrika'daki sağlık hizmetleri açıklarını görerek bu işe atılmış. Türkiye'de de tüm dünyada da vakıflar ve kurumsal sosyal sorumluluk faaliyetleri inanılmaz derecede itibar görüyor. Peki siz bu misyonu Türkiye için kullanıyor musunuz?
Evet, 70 yıldır Pierre Fabre grubu köklerinden ve değerlerinden hiç kopmadan her ülkede kurmuş olduğu Pierre Fabre Vakfı aracılığıyla bugün hala sağlık hizmetinin ve ilaç erişiminin kısıtlı olduğu Afrika ve Uzak Doğu ülkelerine ücretsiz sağlık hizmeti sağlayarak insanların yaşamını güzelleştirmeye çalışmaya devam ediyor. Bunlardan bir tanesi ki en gurur duyduklarımızdan bir tanesi vakfın sosyal sorumlulukları çalışması kapsamında desteklediği Doktor Mukwege. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde cinsel saldırıya, cinsel şiddete maruz kalan 50 bini aşkın kadının tedavisine öncülük ettiği için 2018 Nobel Barış Ödülü sahibi oldu. Pierre Fabre Vakfı da bu kadınları iyileştiren adam olarak tanınan Doktor Mukwege'nin kurduğu hastanedeki mağdur kadınların tüm medikal tedavi süreçlerini karşılıyor. Bu tedavi masrafları gibi vakfın tüm harcamalarını karşılayan fon, takdir edersiniz ki sadece Fransa'daki Pierre Fabre değil, Türkiye dahil diğer tüm Pierre Fabre ülkelerinin operasyonları sayesinde gerçekleşiyor. Yani bu konuda çorbada tuzumuzun olduğunu bilmek bize çok büyük bir gurur veriyor. Yardımlar bununla da sınırlı kalmıyor. Örneğin Afrika ülkelerinde ciltte pigment eksikliğine bağlı oluşan albinizm hastalığı var. Biliyorsunuz bu hastaların cildi beyaz, saçları, kaşları, kirpikleri beyaz. Özellikle Afrika gibi hani zencilerin, siyah tenli kişilerin arasında bu beyaz tenliler toplumdan dışlanıyorlar. Okullara alınmıyorlar, evleri ayrı bir yere kuruluyor, eğitim almıyorlar. Vakıf bu nedenle Afrika'daki bu farklı nedeniyle, farklı renkleri nedeniyle dışlanan albinolu ailelere ulaştırdığı sağlık ve eğitim desteğiyle Bu hastalardaki erken yaşta cilt kanserlerine bağlı ölümleri %70 oranında azalmasına destek oldu. Bu gerçekten çok anlamlı bir rakam. Bu da bir hekim olarak gene çok gurur duyduğum bir destek. Biz de Pierre Fabre Türkiye olarak örneğin geçtiğimiz yıl düzenlenen İstanbul Maratonu'nda Albinizm Derneği ile birlikte katıldık ve bu hastalığın farkındalığını arttırmak için yürüdük. Ve elimizden geldiğince de albinolu hastaların güneşten korunmalarına destek olmaya devam ediyoruz. Ayrıca Avene Türkiye olarak bir yıl boyunca Kanserli Çocuklar Umut Vakfı'nın aile evlerinde her ay düzenlenen doğum günü kutlamalarının sponsoru olduk. 30 minik yüreğin doğum günü kutlamaları bu sene 30. yılını kutlayan Ötermal Aven tarafından gerçekleştirilecek. Çocuklar hayallerindeki doğum gününe kavuşmanın heyecanını yaşayacaklar. Tüketiciler de satın aldıkları her Aven ürünüyle bu mutluluğa ortak olabilecekler.
Süper. O zaman şimdi Aven ürünlerine geçelim birlikte isterseniz. Markanızın dermokozmetikteki aslında amiral gemisi değil mi Aven ürünleri?
Evet.
Ve Aven ürünlerinin benim bildiğim kadarıyla güzel bir keşif öyküsü var. Bunu bir de sizden dinleyelim istiyorum. Diğer taraftan da dermokozmetik terimini ilk olarak Monsieur Pierre Fabre tarafından kullanıldığı yönünde bilgiler var. Bu bilgi doğru mu?
Evet, bu bilgi doğru. Önce Aven markasının keşfini anlatayım. Demin de söylediğim gibi aslında bu marka bugün de bu yılda 30. yılını kutluyor ve Aven bugün Avrupa'nın en çok tercih edilen dermokozmetik markası. İsminin kaynağı olan Aven termal suyunun keşfi de gene güzel bir hikayesi var. Fransa'nın küçük bir kasabasından tüm dünyaya yayılan şifa, sağlık ve güzellik dolu bir serüvenin başlangıcı bu kasaba oluyor. Bundan yüzlerce yıl önce 1700'lü yıllarda işte bu kasabada bir cilt hastalığı nedeniyle yara bere içinde olan atını diğer atlara zarar vermemesi için kasabanın sahibi serbest bırakıyor. Fakat birkaç hafta sonra ölüme terk ettiği at çok sağlıklı bir şekilde karşısına çıkıyor. Sahip de atın nasıl iyileştiğini anlamak için onu takibe alıyor. Atın bir su kaynağının içine girip çıktığını fark ediyor ve bu kaynaktan su içtiğini görüyor. Bunun üzerine atın keşfettiği bu sudan halk da yararlansın diye bölgeye iki havuz yaptırıyor ve kullanıma açıyor. İşte bu sayede Aven termal suyun yatıştırıcı, rahatlatıcı, ferahlatıcı etkileri keşfediliyor. İyileşen atın hikayesi tabii dilden dile dolaşıyor ve Aven termal suyun ünü de hızla duyuluyor. Hastalıklarına, cilt hastalıklarına şifa bulmak isteyenler de bu termal su kaynağını ziyaret etmeye başlıyorlar. O zamandan bu zamana dünyanın dört bir yanına insanlara destek olan termal su aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda yanıkları da tedavi etmekte kullanılmış. Markanın yaratıcısı olan Monsieur Pierre Fabre de formüllerin sadece birer kozmetik ürün olmadığını belirtmek için ilk kez dermokozmetik terimini kullanmış. Çünkü dermokozmetik ürünler bir anlamda sağlık ve güzelliğin buluşmasıdır. Bu ürünlerin birinci amacı belirli bir cilt problemi varsa bunu iyileştirmek, semptomları azaltmak ve tedavi etmektir.
Bugün de işte Fransa'nın güneyinde yer alan Aven kasabasında doğal su kaynağının hemen yanında kurulan Aven Hidroterapi Merkezi, Pierre Fabre Grup bünyesinde her yıl dünyanın dört bir yanından gelen binlerce hastayı ağırlayarak onlara şifa oluyor. Pierre Fabre Türkiye olarak biz de iki hastamızı Fransa'ya gönderdik. Onların şifa sürecine de ortak olduk. İnşallah bu hastalarımızın sayısı da artacak.
İnşallah. Gerçekten güzel faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Bunları okumak, dinlemek, şu anda da yine sizlerden duymak güzel. Şimdi bir de pandemi sürecinin içindeyiz ve pandemi gerçekten herkes için çok fazla sancılı geçiyor. Ama bazı kesimler için daha da sancılı geçiyor. Pandemi süreciyle ilgili neler yaptınız? Diğer taraftan Ar-Ge çalışmalarına çok fazla ağırlık verdiğinizi biliyoruz. Ar-Ge çalışmalarınızın içinde COVID-19 aşısı veya ilacı ile ilgili bir faaliyet var mı? Bu konuyu da sizden dinleyebilirsek sevinirim.
Tabii ki. Sağlık sektöründe olan bir firma olarak öncelikle sağlıkçılarımızın yanında olmaya çalıştık. Bu süreçte Pierre Fabre Türkiye olarak aktif çalıştığımız bir branş olmamasına rağmen hastaların en çok başvurduğu yer olduğu için acil birimlerine destek olabilmek adına Acil Tıp Derneği ile birlikte Türkiye genelinde 200'ün üzerinde acil servise ve sağlık personellerine binlerce temizleyici ve nemlendirici krem desteğinde bulunduk. Gene Covid-19 sürecinde de kanserli Çocuklar Umut Vakfı'na desteği unutmadık. Gene kanser tedavisi gören çocuk ve ailelere temel ihtiyaç maddeleriyle destek olduk. Bu süreçte hani aşı veya tedavi gelişimiyle ilgili bir şey yapmadık. Çünkü biz bugüne kadar aşı veya antiviral geliştirmiş bir firma değiliz. Hani kısa bir süre içerisinde de bu sistemi kurup aşı ilaç geliştirmemiz mümkün değil. Ama bizim firma olarak aksiyonumuz, tecrübemiz ve altyapımız doğrultusunda ve yılların birikimi dermatoloji alanında olduğu için yine bu süreçte hani tüm dünyada ihtiyaç olan, daha önce hiç geliştirmediğimiz ve portföyümüzde olmamasına rağmen dezenfektanların çok kısa sürede geliştirilmesi oldu. Gönüllülük esasıyla salgınla mücadelede en çok ihtiyaç duyulan malzemelerden biri olan bu el dezenfektanların üretimi için Güney Afrika, Güney Fransa ve Brezilya'daki fabrikalarda gerçekten bir üretim seferberliğine girildi. Tabii o biliyorsunuz bu süreçte fabrikaların bir kısmının vardiyalı çalışması nedeniyle hani kapasitesi düşürülmüştü tüm dünyadaki pek çok sektörde. Fakat biz özellikle onkoloji portföyümüzde hani hayatı tehdit eden hastalıklara karşı geliştirilen bu ürünlerimizin hastaları mağdur etmemek adına pandemi sırasında üretimine hiç ara vermeden özveriyle çalışarak bu ilaçların Türkiye dahil tüm dünyaya zamanında temin edilmesi sağlandı. Bu da çok önemliydi çünkü bizim için gerçekten her şeyin başı hasta gelir. O anlamda da özellikle bu hayatı kurtarıcı ürünlerin zamanında hastalara ulaşılması çok önemliydi.
Ar-Ge faaliyetlerimiz de hem onkolojide hem dermokozmetikte yoğun bir şekilde devam ediyor. Yani yıllardır özgün ve özel tedavi arayışları devam ediyor ve her yıl yeni ürünler de geliştiriliyor. Özellikle onkoloji alanında geliştirilen yenilikçi ürünlere hastalarımızın ulaşımını sağlamak önceliklerimizin de en başında oluyor.
Çok güzel. Şimdi son olarak sizden Pierre Fabre'nin Yeşile Saygılı misyonundan bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü bu da gerçekten en çok merak ettiğim konuların arasında geliyor.
Tabii, gururla. Botanikçi ve eczacı Monsieur Pierre Fabre şirketi kurduğu günden bu yana yeşil kurma misyonunu ilke edinmiştir. Ürünlerimizin geliştirilme safhasından üretimine, dağıtımına kadar her aşamada bu bilinçle harekete geçirilir. Pierre Fabre'nin Yeşile Saygı ilkesi çevresinde dört temel hareket prensibi yer alıyor. Bunlar birincisi çevreyi korumak, güvence altına almak, doğaya saygı göstermek ve inovasyon olarak sıralayabiliriz. Grubumuz aynı zamanda çevre dostu uygulamalar konusunda örnek teşkil edecek bir uzmanlığa sahip. Biyoçeşitliliğin korunması kapsamında EcoCert gibi birçok akreditasyonumuz da mevcut. Biz de Pierre Fabre Türkiye olarak grubun yeşile saygı değerini yaşatan sosyal sorumluluk projelerinde doğanın korunmasına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Doğanın sunduklarını kullanırken aynı zamanda doğadan aldıklarını doğaya geri veren, biyoçeşitlilik ve sürdürülebilirliğe büyük katkıda bulunan grubumuzun izinde biz de Pierre Fabre Türkiye olarak Ege Orman Vakfı işbirliğiyle İzmir'de 500 ağaçlık Pierre Fabre korusu oluşturmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine doğanın korumasına katkı sağlamak amacıyla yakın zamanda Bir Kitap Eşittir Bir Hayat isimli bir projeyi hayata geçirdik. Şirket çalışanlarımız arasında başlatılan sosyal medya meydan okuma etkinliği sayesinde hem çalışanlardan hem de onların sosyal ağlarındaki arkadaşlarından, çevrelerinden, projeye katkı sağlamak isteyen kişilerden kitaplar topluyoruz. Projeye destek olan kişilerden yeni kitap alıp göndermelerini değil, özellikle evlerinde var olan okumuş oldukları eski kitaplarını göndermelerini istiyoruz. Şu ana kadar 700'ü aşkın kitap toplandı. Bu projeyle amacımız da insanlara geri dönüşüm bilincini aşılamak, eski kitapların değerlendirilmesini sağlamak, daha geniş perspektiften bakıldığında ise aslında ağaçların kesilmesini önleyerek karbon ayak izini azaltmak ve doğayı korumak. En önemlisi de tabii ki eğitim ihtiyacı olan kişilere destek olabilmek. Toplanan kitapları da Herkese Kitap Vakfı aracılığıyla ihtiyaç sahibi okullara bağışlayacağız. Kitap toplama etkinliğiyle başlayan geri dönüşüm projemizi de Hemen ardından atık kağıt toplama projesiyle devam ettireceğiz. Son yıllarda gene çıkan yangınlar, şehirleşme faaliyetleri nedeniyle biliyorsunuz çok sayıda ağaç kesildi ve ormanlar yok oldu. Bu konuda da farkındalığı arttırmak ve gene doğadan alınanı doğaya geri vermek amacıyla başlatacağımız bu projeye atık kağıtların tekrar doğaya geri kazanılmasını sağlamayı hedefliyoruz. Yaklaşık 70 kilogram atık kağıt bir ağacın hayatını kurtarabiliyormuş. Şirket olarak sosyal medyada başlatılacak bu meydan okuma aktiviteleriyle projeyi büyütüp mümkün olduğu kadar fazla atık kağıt toplayarak doğanın korunmasına destek olmayı amaçlıyoruz. Pierre Fabre Türkiye olarak şirket içinde her ay bu şekilde oyuncak toplama, elektronik atıkların geri kazanımı, giysi toplama ve derneklere ulaştırma gibi farklı geri kazanımları sağlayarak yeni bir geri dönüşüm projesini yürütmeye devam edeceğiz ve daha yaşanılır bir dünya için doğayı korumayı gene kendimize hep misyon edineceğiz. Yani son olarak şunu söylemek isterim. Covid-19 ile mücadele sürecinin belki tek ve en önemli pozitif yanı doğaya verdiğimiz zararın azaltılması oldu. Dünyanın bize mesajı net aslında. Karbon ayak izinizi azaltın. Biz de bu bilinçlenmeyle çevreye zararımızı azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya hem bireysel olarak hem de Pierre Fabre Türkiye olarak devam edeceğiz.
Hande Hanım, ben özellikle kendi adıma şunu belirtmek isterim. Doğadan alınanı doğaya geri ver mesajınızla ilgili, çevreye duyarlı çalışmalarınızla ilgili, yine yeşile saygılı bütün üretim çalışmalarınızla ilgili ve kanserli çocuklara, albenizm hastalarına verdiğiniz tüm desteklerle ilgili ve eğitime verdiğiniz desteklerle ilgili ben kendi adıma size teşekkür etmek istiyorum. Umarım bu gibi faaliyetler tüm kurumlarımızda artarak devam eder ve bunu hepimiz birer misyon haline getiririz. Ben bu program için teşekkür ediyorum size.
Ben de bu fırsatı verdiğiniz için şirketim adına ve kendim adıma çok çok teşekkür ediyorum size.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.